İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi olarak hedefimiz matematik, fen bilimleri ve mesleki alanlarda üst seviyede teorik bilgiye sahip, öğrendiklerini mühendislik problemlerinin çözümünde kullanabilen, alanında en gelişmiş cihazları ve ürünleri tasarlayabilecek bilgi ve beceriye sahip mühendisler yetiştirmektir. Fakültemiz iki bin on yılında yüzde yüz İngilizce eğitim vermek üzere kurulmuş olup ilk öğrencilerini iki bin on iki yılında almıştır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle bilgisayar, elektrik elektronik, inşaat, makine, metalürji ve malzeme, biyomedikal, harita, mekatronik, petrol ve doğalgaz mühendisliği olmak üzere dokuz bölümde lisans eğitimine devam etmektedir. Yapay zeka ve veri mühendisliği bölümü kurulmuş olup yakın zamanda lisans eğitimine başlaması planlanmaktadır. Mühendislik Bilimleri bölümü ise fakültenin ve üniversitenin diğer birimlerinin temel bilimler alanındaki derslerinin verilmesi görevini üstlenmiş bulunmaktadır. Mimarlık ve şehir ve bölge planlama bölümlerinin öğretim elemanları fakülte ve üniversite seçmeli derslerinin verilmesinde destek vermektedir. Fakültemizde elektrik elektronik mühendisliği ve makine mühendisliği programları MÜDEK tarafından akredite edilmiştir. Biyomedikal, harita, inşaat, mekatronik ve metalürji ve malzeme mühendisliği programlarının akredite edilmesi için değerlendirme sürecinde bulunmaktayız. Bilgisayar mühendisliği bölümü mezunlarını verdikten sonra petrol ve doğalgaz mühendisliği ile birlikte akreditasyon çalışmalarımızı tamamlayarak standartlarımızı daha da yükseklere taşıyacağız. Fakültemizde eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerimize Fen ve Mühendislik binasında devam etmekteyiz. Lisansüstü ve doktora sonrası araştırmalarını yurt dışında önemli üniversitelerde yaparak yurda dönmüş ve sizlere bilgi aktarmak amacıyla çalışan akademisyenlerimizin yanı sıra özel sektörde ve kamuda başarılı ve tecrübe sahibi öğretim üyelerimiz ile eğitim, öğretim, araştırma ve toplumsal katkı alanlarında faaliyetler yürütmekteyiz. Detaylı bilgi için fakülte web sayfamızı muh nokta ikçu nokta edu nokta tr adresinden ziyaret edebilirsiniz.